Selam arkadaşlar. Bugün 5. videomuzu çekeceğiz ve 5. videomuzda biliyorsunuz sağda yaptığımız koltuk altı kesintisini başlayacağız. En son videoda göğüs kısmındaki merdivenleri, açıyı göstermiştim nasıl yapacağımızı. İlk iki tanesini birlikte yapmıştık. Devamını size bırakmıştım. Şimdi bunu bitirdikten sonra, son basamağı yaptıktan sonra daha doğrusu hemen reglan kesintisine başlamamız lazım. Onun için son basamağı yaptıktan sonra, 5. basamağı yaptıktan sonra aşağı inip tekrar yukarıya çıkıp hemen reglan kolumuzu başlıyoruz. Biliyorsunuz geride iki tane desen bırakmıştım. Yani 4 ilmek bırakmıştım. Hemen bir zincirle yine aynı şekilde 4 ilmek bırakıp dönüyorum. Sağda yaptığımız basamakların tersini uygulayacağız sol göğsü yaparken. Çünkü sağda yukarıdan aşağıdan yukarıya doğru çıkmıştık basamakları yaparken, reglan kolumuzu yaparken. Sol tarafta ise yukarıdan başlayarak aşağı inmemiz lazım. Çünkü içten dışa doğru gidiyoruz. Yani göğüs kısmından koltuk altına doğru ineceğiz. Sağdakinin aynısını, yani aynı sayıdaki basamakları uygulayacağız. Birebir eş olacak. Yani ikişer desen aşağı ineceğiz. Şimdi ilkini yaptım. Aşağı ineceğim. Tekrar yukarıya çıktığımda ikinci basamağımızı yapacağız. Ön kısmı bittikten sonra arka parçaya başlayacağız. Arka parça biliyorsunuz bir bütün olarak çıkıyor. Koltuk altı kesintimiz, reglan kol kesintimiz birebir aynı olacak arka parçanın da. O kolay, onu göstermeyeceğim. Çünkü ön parçanın aynısını uygulayacağız. Ta ki omuz başına kadar. Yani reglanın son basamağını yapana kadar birebir aynı. Ondan sonra yaka kesintisi olacak. Yaka kesintisi dedimse belli bir kesintimiz yok. Orada düz gideceğiz. Şöyle bir göstereyim.
Bakın şu yaka eğimimiz. Hemen reglana başladık. Birebir aynı şekilde sağ taraftakiyle aynı şekilde kesintilerimizi aynı sayıda uygulayacağız. Ondan sonra koltuk altı kısmına geleceğiz. Şimdi aşağı inip yukarıya çıkayım. Devamını göstereyim size. Evet, aşağı inip yukarıya çıktıktan sonra şimdi ikinci basamağı koyacağım. Reglan kolun ikinci basamağını koyacağım. Geride biliyorsunuz iki tane desen bırakmam lazım. Kalan desenleri örüp geriye iki tane kalıncaya kadar işlemi tamamlıyorum. Bakın şimdi iki tane kaldı. 1, 2. Buradan geri dönüyorum. Yine dönüşlerim aynı. Çakma sık iğne ile döndüm. Sıra ile işlemlerimi uygulayarak üçüncü basamak için aşağı inip tekrar yukarıya çıkmam gerek. Şimdi arkadaşlar bazı takipçilerim bu tekniği kullanarak başka neler yapabiliriz sorusunu sordular. Hemen bir açıklık getireyim. Bu gösterdiğim tekniklerin, yani reglan kol kesintisi ve öndeki V kesintisini yaparak ne yapabilirsiniz? Şimdi yelekle biliyorsunuz hırka kolu hariç her şeyi aynı. Yani bu tekniği kullanarak, birebir aynısını kullanarak yelek yapabilirsiniz. V yaka bir yelek yapabilirsiniz. Yani kolu reglan olduğu için kafanız karışabilir. Reglan kollu bir yelek de yapabilirsiniz. Nasıl olur? Mesela yine biliyorsunuz ön ve arka parçanın kolu reglansa kol kesintisi, kolu yaparken de reglan uygulamanız lazım. O zaman ne yaparsınız? Şu kısmı, lastik kısmını şöyle başlayarak direkt kol örmeden reglan kesintisine başlayarak kol kısmını tamamlayarak reglan kollu bir yelek yapabilirsiniz.
Diyelim onu yapmadınız. V yaka, yine aynı tekniği uygulayarak V yaka kazak yapabilirsiniz. Reglan kollu bir kazak yapabilirsiniz. Bu erkek kazağı da olur, bayan kazağı da olur. Sadece size kalan ip tercihi. Yani ince bir ip tercih edersiniz. Tüylü tüysüz. Aynı modeli uygulayarak V yakalı bir kazak yapabilirsiniz. Yine yakayı da değiştirebilirsiniz. Yakayı mesela şu birinci basamağı yapıp düz, arayı düz kapattıktan sonra bisiklet yaka bir yaka da yapabilirsiniz. Yani bisiklet yaka bir kazak da yapabilirsiniz. Yine süveter yapabilirsiniz. Yani birçok alternatif var. Biraz hayal gücünüzü kullanarak birçok şey yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlar çünkü hırkayı anlatıyorsunuz. Hiç yelek anlatmadınız. Yelek yapmadınız. Bitişini göstermediniz. Yapılışını göstermediniz diyen arkadaşlarım var. Biraz hayal gücünüzü kullanın arkadaşlar. Bununla ne yapabilirim? Biraz düşünürseniz her şeyi yapabilirsiniz. Her şeye evirebilirsiniz yaptığınız işi. Şimdi kaldığımız yere dönersek biliyorsunuz şu basamakların aynısını uygulayacağız demiştim. Yine burada olduğu gibi birebir aynı şekilde bu basamakları devam ettirerek koltuk altı oyuntusuna kadar, şuraya kadar devam edeceğiz. Yani şu ikili kesintilerimiz bittikten sonra biliyorsunuz birer desen ilerleyen kaç tane? 4 tane altta keskin kesintimiz vardı. Koltuk altı kesintisi. Onu da yapmamız lazım. Onu da ikişer ikişer değil de birer tane geride bırakarak yapacağız. En son olarak bu koltuk altı kesintisi bittikten sonra ne yapacağız? Bu basamakları birleştireceğiz. Orayı da göstereceğim size. Önce şu koltuk altı kesintimizi tamamlayalım, bitirelim. Daha sonra bu basamakların birleştirme işlemini göstereceğim size. Ondan sonra da arka parçamıza geçeceğiz.